Sezon başından bu yana sadece 58.
Avrupa'da futbolun eğitimini temelini aldı. Lejyonerlerden birisiydi. Döndü Menemen Spor'da forma şansı. Bir kez daha Emrecan. Ali Yaşar solunda. Emrecan daha ön oynamayı tercih etti.
Omolo'nun pası yerini bulmadı. Savunmadan iyi çıktı Emrecan. Emrecan pasını verdi. Yılmaz dokundu. Bir kez daha Yılmaz. Çıkamadı oradan.
Ali Yaşar solunda ön oynamayı tercih ediyor.
Oğuz Yılmaz uzaklaştırdı. İki oyuncu birbirine bıraktı. Arkadan geldi Emrecan. İstanbulspor baskıyı artırmak.
Hareketlendi. Dino Pereira sol kanatta top bekliyor. Dino gidemedi. Emrecan'dan çok kritik müdahale. Tek
Kerem Şen.
Top oyun alanında kaldı. Oyun devam ediyor. Özer döndü. İki futbolcunun arasında müdahale geldi Emrecan'dan.
Alaskaro ceza sahasına Massimo Bruno son çizgi. Son anda orada bir müdahale.
Ama %52'lik bir nem oranı, bakalım nasıl etkileyecek oyuncuları. Bu arada hızlı atak şansı Emre. Emre ayağını
11 gol, 2 asist.
4 birlik üstünlüğü var İstanbulspor'un. Spor'da pres sonuç verdi şimdi. Ceza sahasına doğru. Batuhan ceza sahasında. Son
Balıkesirspor için Abdülkadir. Abdülkadir dönemedi. Abdülkadir ikili mücadeleyi Emrecan.
Barış Alıcı şimdi açtı biraz ayağından. Barış gitme çabasında kaptırdı. Eslem hafif sakatlık geçirdi.
Vefa hemen önünde Mert'in. Mert kaybetmedi topu şimdi ayağından açtı. Melih giriyor.
Roshi. Roshi'nin pası.
Batuhan'ın hemen arkasında Ologo İsmail. Alamadı bu topu Kerem.
Oyunu tamamen rakip yap.
Emrecan.
Emrecan. Emrecan.
Savunmanın arkasına
Emrecan.
Emrecan ileri doğru gönderiyor. Valon Etemi.
Bir top. Kocaeli Spor'un gol sevinci çok. Atilla. Atilla orta ceza alanına. Ortası müdahale.
Aksel korneri kullandı. Etkili bir long.
Spor köşe vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu savunmadan geldi.
Dilo'nun olduğu bölüm.
Hata var. Cedric.
Erdem kullandı. Nadir. Nadir. Geraldo. Zahit destek veriyor. Sektirmedi Emrecan.
Şimdi Akolasse'ye doğru Emrecan'ın arkadan müdahalesi.
Bekleri ve özellikle ataklardaki katkılarıyla Ercan Coşkun ve
Massimo Bruno. Vefa sağa doğru bırakıyor. Alaskarov hareketlendi. Alaskarov yerden bir pas çıkarmayı düşündü.